Akademisyenlerimiz Anlatıyor serisinde bugün Elektrik Elektronik Mühendisliği bölümünden Profesör Doktor Erdal Panayırcı hocamızla birlikteyiz. Hocam merhaba.
İyi günler, merhabalar. Sizleri gördüm, çok mutlu oldum. En azından şu internet üzerinden.
Bir,
<laughs>
aynen hocam, bir mukabele. Nasılsınız? Çok teşekkür ederiz bizimle olduğunuz için, yayın yapmayı kabul ettiğiniz için. Sizi burada görmek çok güzel.
Ben de çok mutluyum sizlerle birlikte, özellikle sizler gençlerle birlikte olmayı çok mutluyum bu bakımdan. Umuyorum bu konuşma da çok yararlı olacaktır aslında. Göreceğiz. <laughs>
Hocam size sormak istediğimiz birçok soru var. Dilerseniz başlayalım.
Ama çok fazla zorlamayayım beni. <laughs> Estağfurullah.
<laughs> Estağfurullah. Hocam öncelikle bölümünüzü bize anlatmanızı rica edeceğim sizden.
Peki. Aslında elektrik elektronik mühendisliği bölümü ile ilgili konuşayım derseniz. Şimdi şöyle başlayayım aslında. Elektrik elektronik mühendisliği bölümü sürekli yeniliklere ve gelişmelere açık bir dal aslında. Geçmişi ise çok enteresan, yüzyıllara dayanan oturmuş bir meslek dalı. Bu bence çok önemli bir olgu, bir mesleği içinde olmak, mesleği tanıtmak bakımından. Mesela örneğin bakacak olursanız elektrik mühendisliği benim kanımca İtalyan asıllı biliyorsunuz meşhur bilim adamı Volta'nın bin yedi yüz yetmiş altı yılında pili icadıyla başlıyor. Pil icat ediliyor. Düşünebiliyor musunuz? bin yedi yüz. Ondan sonra bu konudaki gelişmeler daha sonra mesela bin sekiz yüz yetmiş altıda biliyorsunuz Alexander Graham Bell telefonu icat ediyor. Daha sonra bin sekiz yüz yetmiş dokuzda Ericsson bizim günlük aydınlanmayı gereksinimi gerçekleştiren elektrik lambalarını icat ediyor ve bundan sonra bu elektrik ve elektronik mühendisliğindeki gelişmeler akıl almaz hızla ve gelişiyor. Gelişmesine devam. Hala çok hızlı bir şekilde gelişmesine devam ediyor aslında. Tabii şöyle bakacak olursanız elektrik elektronik mühendisliği nedir derseniz bu elektriğin girdiği çok geniş bilgi ve uygulama alanlarını kapsıyor aslında. Bu nedenle de ben çok heyecanlı verici bir meslek olduğu kanısındayım. Sizlerin bu sıralarda <laughs> özellikle önemli bir sorunuz var. Hangi mesleği seçmem gerekir sorunu var biliyorsunuz. Bence buna bir yanıt olarak ben şunu söyleyebilirim. Seçeceğiniz mesleğin, bu bir koşulu bence. Tabii başka koşullar da var ama seçeceğiniz mesleğin daima yeniliklere ve gelişmelere açık olması ve size heyecan vermesi gerekir diye düşünüyorum. Bir örnek olarak da kendimi gösteriyorum. Aşağı yukarı elli yılı aşkın bir süredir bu meslekteyim ve gördüğünüz gibi hala hala heyecanla bu meslekte çalışıyorum. Yenilikler üzerinde bir takım çalışmalar, araştırmalar yapıyorum aslında. Demek ki yani bir insanın, öğrencilerin bir mesleğe sahip olduktan sonra hiçbir zaman ayakları geri geri gitmemesi lazım işe giderken aslında. Bu çok önemli bir olgu. Ben bunu elektrik, elektronik mühendisliğinde gördüm ve görüyorum aslında. Dolayısıyla Bu mesleği seçecek öğrencilerin de buna dikkat etmesi gerekir. Şimdi dört yıllık bir eğitim, lisans eğitim var elektrik elektronik mühendisliğinde biliyorsunuz. Bunun bir elektrik bir de elektronik ayağı var. Genellikle elektronik mühendisliği ayağında ki ben daha ziyade elektronik mühendisliği ayağında çok yoğun olarak çalışan bir kişiyim. Öncelikle hepimizin içinde olduğu cep telefonlarını içeren iletişim, yani telekomünikasyon dediğimiz sistemler ve bilişim sistemleri içeriyor. Günlük elektronik, tüketici elektronik dediğimiz, endüstriyel elektronik dediğimiz cihazların içinde bulunduğu teknoloji elektronik mühendisliği ilgilendiriyor. Mikro elektronik dediğimiz, hani hepimizin kullandığı bilgisayarlar var ya, o bilgisayarların temellerinin çekirdeğini oluşturan küçük çipler ki içlerinde yüz binlerce transistörler olan çiplerin üretilmesi ve tasarlanması yine elektronik mühendisliğini ilgilendiriyor. Tıpta biyomedikal ağırlıklı uygulamalar yine elektronik mühendisliği ilgilendiren. Yani şu, özetle şunu söylemek istiyorum ki çok geniş alana yayılan bir meslek dalı aslında elektronik mühendisliği dalı. İnsanlar kendi zevklerine ve kendi isteklerine göre tabii bu konulara yönelebilirler. Diğer taraftan elektrik mühendisliği dalı da var aslında. Tabii elektrik mühendisliği bence elektronik mühendisliğinden tamamen farklı bir mühendislik dalı. Hemen aklıma benim mesela elektrik enerjisi üreten ve her türlü santrallerin ve barajların olduğu bir mühendislik dalı. Bunların tasarlanmasının yapıldığı bir mühendislik dalı. Elektrik enerjisinin iletimi mesela. Düşünün, ta Keban'dan ta İzmir'e kadar elektrik taşıyorsunuz. E, seyahat ederken arabayla görüyorsunuz çok büyük elektrik taşıyan kablolar var. Bunlar çok önemli bir sistem tasarlanması. Büyük elektrik motorları, transformatörler ki bunları da belki yazlıklarda görürsünüz. Bunların tasarlanması hakikaten önemli problemler bunlar. Bunlar genellikle elektrik mühendislerinin temel olarak ilgi sahası içine girmiş oluyor aslında. Ve diğer taraftan da tabii diğer ayrıntılar daha var. İşte buzdolabı, günlük kullandığımız buzdolapları, elektrik, çamaşır makineleri, her türlü elektriksel cihazlar, bunların hepsinin tasarlanması, planlanması hep elektrik mühendisliğini gerçekleştiriyor. Yani benim meslekle ilgili söyleyeceğim şeyler bu kadar. Bilmiyorum sizi tatmin etti mi?
Ne kadar geniş bir alan olduğuna bence çok detaylı bir şekilde
Gerçekten öyle. Çok da oturmuş bir alan aslında. Evet.
evet değinmiş olduk. Bu geniş alanı peki Kadir Has'ta okumanın avantajları nelerdir acaba? Bir Kadir Has Üniversitesi öğrencisi olmanın farkı nedir?
<laughs>
Bunu sormak istiyorum size.
Şimdi onunla ilgili de birkaç kelime söylemek isterim aslında. Ee, güzel bir soru. Ben köken olarak İstanbul Teknik Üniversitesi kökenliyim. Oradan mezun oldum. Orada asistan, doçent, profesör oldum. Daha sonra büyük bir mutlulukla Kadir Has Üniversitesi'nde geçtim ve Kadir Has Üniversitesi'nde çalışmalarımı devam ettim. Amacım bu üniversitenin de çağdaş üniversiteler arasında tamamen yerini alması.
Bu bakımdan da bütün hocalarımızla birlikte elimizden geldiği kadar çalışıyoruz, var gücümüzle çalışıyoruz. Bu aşamada bana kalırsa yeni gelişmeler, heyecan verici eğitimde, özellikle Kadir Has'ta eğitimde yeni gelişmeler var. Bence öncelikle ondan bahsedeyim size. Diğer üniversitelerden, klasik mühendislik eğitimi yapan diğer üniversitelerden farklı olarak şu, şu anda bölümümüzde ve diğer bölümlerde proje odaklı yeni bir eğitim modeli uygulamaya başladık aslında. Son derece önemli bir şey. Yani diğer bir deyişle diğer üniversitelerin belki kıskanacağı bir şey bu. Çünkü ilk kez bizim üniversitede uygulanıyor. Ve benim inanın bu kadar uzun yıllık bir öğretim üyeliği deneyimime dayanarak size kesinlikle söylüyorum ki bu program yararlı bir program olacak aslında. Ve öğrencilerin de içinde çok başarılı olacak bir program olacağına yürekten inanıyorum aslında. Şimdi tabii bu proje odaklı eğitim isterseniz daha sonra biraz daha ayrıntıya girerim. Fakat şu anda şu kadarını söyleyeyim. Bu proje odaklı eğitimden mezun olacak öğrencilerimizin mezuniyetten sonra hemen iş bulmaları ve kendilerine uygun bir iş bulmaları da büyük yararlar ve kolaylıklar sağlanacağına inanıyorum aslında. Bu önemli bir gelişme. Diğer bir bölümümüzle ilgili tabii başka üniversitelerin bölümlerinde de böyle yüzde yüz İngilizce bir eğitim yapıyoruz biliyorsunuz. Diğer bizim avantajımız bence mesela elektrik elektronik mühendisliğine her yıl alınan öğrenci sayısı otuz beşi geçmiyor aslında. Yani bizim üniversiteyi ben bir elit üniversite olarak tanımlıyorum. Yani tüm olarak bir üniversite, elit üniversite olarak tanımlıyorum. Düşünün beş bin öğrencisi olan mesela Amerika'da işte bir Princeton Üniversitesi, bir Rice Üniversitesi gibi çok elit üniversiteler var. Ben o sınıftan sayıyorum aslında. Bölümümüz de otuz beş öğrenci. Bunun çok büyük yararları var öğrencilere söyleyebileceğim. Çünkü hocalarla öğrenciler arasında birebir çok sıkı bir ilişki var. Örneğin benim kapım her zaman açık. Her an öğrenci benim odama girebiliyor ve istediği her şeyi sorabiliyor. Mesela ben İstanbul Teknik Üniversitesi'nde hocalık yaptım. İnanır mısınız? En az yetmiş seksen öğrenciyle baş etmek durumundaydım. O öğrencilerle teke tek nasıl ilgi duyabilirsin? Mümkün değil, çok zor. Fakat burada bu işler çok. Tabii bu da bizim öğrencilerimiz için çok büyük bir artı aslında. Bunlara dikkat etmeleri gerekiyor aslında. Diğer bir artımız aslında gerçekten dikkatle seçilmiş çok güçlü bir öğretim kadromuz var aslında elektrik elektronik mühendisliğinde. Bu da son derece önemli, olmazsa olmaz bir şey. Bunun yanında özellikle laboratuvar olanakları çok zengin ve çok rahatlıkla kurabiliyoruz. Sağ olsun mütevelli heyetimiz, Bize maddi bakımdan bu imkanları sağlıyorlar. Keşke okullar açık olsaydı, öğrencilerimize mesela bir telekomünikasyon, bir haberleşme kurduğumuz laboratuvarlarını gösterebilseydik aslında. Gerçekten örnek laboratuvarlar. Diğer bir şey, bölümümüz her elektrik mühendisliği konusunu kapsamakla birlikte daha ziyade günümüzün teknolojisi olan iletişim ya da bu cep telefonlarını içeren iletişim, haberleşme teknolojilerine ağırlık veren bir program izliyor aslında. Dolayısıyla yani bizim çocuklarımız mezun olduktan sonra hemen iş bulma imkanlarına sahip. Çok hoşuma giden bir husus, mesela Netaş, Alcatel, Aselsan, Turkcell gibi bir sürü firmalar var aslında. Bizim bu konuda eğitim yaptığımızın bilincindeler. Dolayısıyla bizim öğrencilerimiz zaten oraya başvurdukları zaman kendilerine bu bakımdan son derece kolaylık gösteriliyor. Çünkü birebir ilişkili olduğumuz firmalar bunlar aslında. Yani benim bölümümüzle ilgili olarak söyleyebileceğim bu kadar. Yani aklıma gelenler bunlar aslında. Daha başka şeyler de olabilir.
Hocam güzel bir giriş yapmış olduk aslında. E, bunu biraz daha detaylandıralım dilerseniz.
Evet.
E, öğrencilerinize sunduğunuz imkanlardan bahsedebilir misiniz bize?
Peki. Onlardan da biraz bahsetmeye çalışayım size. Bu yeni programa, yani bu proje odaklı programa dediğim gibi iyi düzeyde otuz beş yakın öğrenci alacağız. Fakat son derece enteresan, bu öğrencilerin çoğu yüzde yüz ve yüzde yetmiş beş burslu olarak alınacak. Bu tabii çok iddialı bir seçim. Fakat biz bunu gerçekleştiriyoruz ve bunun sonunda da ümit ediyorum elektrik elektronik mühendisliğinde üstün düzeyde öğrencilerimiz olacak ve biz bu öğrencilerimizle birlikte çalışarak çok yararlı işler yapacağız aslında. Diğer bir şey, tüm okullarda hepsinin bildiği Erasmus programı biliyorsunuz. Avrupa ile Türkiye'deki üniversiteler arasındaki bu eğitim anlaşma programı. Bunda da yine elektrik elektronik mühendisliği bölümü olarak çok avantajlı gözüküyoruz. Çünkü çok az öğrenci olduğumuz için bu zamana kadar, hep tanıtımda söylüyorum, bu zamana kadar inanın hemen hemen her isteyen elektrik elektronik mühendisliğindeki öğrenciyi biz Erasmus'la yurt dışına göndermeyi başardık. Çocuklardan tek istediğimiz İngilizce konuşma yeteneğinin gerçekleşmesi ve bunu rahatlıkla yapabilmesi. Çünkü Erasmus'ta gittiği zaman orada komünikasyon yapacak, kendisini tanıtacak, ülkesini tanıtacak. Dolayısıyla bunun sağlam olmasını istiyoruz. Bunun dışında başka hiçbir koşulumuz yok. Çocuk rahatlıkla gidebiliyor aslında. Diğer bir gelişme, hoşuma giden şey, mesela başarılı öğrencilerimizi, her hocamızın hemen hemen projeleri var. Yani destekli projeleri var. TÜBİTAK destekli, ulusal destekli, uluslararası destekli. Başarılı öğrencilerimizi bu projelerde çalışma imkanı sağlıyoruz. Dolayısıyla bu öğrencilerimiz ilk kez projelerle, araştırma projeleriyle iç içe olarak proje deneyimlerini geliştirme imkanına sahip olabiliyorlar. Ve bunları C V'lerine, rezümelerine yazıyorlar ve mezun olduktan sonra bunları rahatlıkla kullanabiliyorlar ve artı olarak kullanabiliyorlar. Bu da çok önemli bir olgu. Ee,
Hocam, siz alanınızda duayen bir isimsiniz.
evet.
Siz öğrencilerinizi yetiştirirken nelere dikkat ediyorsunuz? Hangi hususlara dikkat ediyorsunuz acaba?
Öncelikle hakkımda bu kibar sözleriniz için çok teşekkür ediyorum. Bu sözlere layık olmaya daima her zaman <laughs> çalışıyorum aslında. Ben dediğiniz gibi elektrik elektronik mühendisliği dalında aslında öğretim üyelik görevimi elli yılı aşkın süredir sürdürüyorum. Yani hemen hemen dünyanın her yerinde. Yani İstanbul Teknik Üniversitesi'nde, Boğaziçi Üniversitesi'nde, Kadir Has Üniversitesi'nde, Amerika'da Princeton Üniversitesi'nde, başka üniversitelerde sürdürdüm. Bu süre içinde yetiştirdiğim çok sayıda öğrencim var aslında. Bunların her biri kendi alanlarında ulusal ve ulusal düzeyde son derece başarılı kişiler ve onlarla her zaman iftihar ediyorum. Söyleyeyim ben size. Her gittiğim konferanslarda muhakkak öğrencilerden bazıları karşıma çıkıyor. Hocam nasılsınız diyor. Çok mutlu oluyorum. Şimdi bu öğrencilerimi yetiştirirken özellikle onlara bilimsel araştırma ve geliştirmenin bu meslekte ne kadar önemli olduğunu vurgulamaya çalışıyorum aslında. Yani bu çok önemli bizim gibi teknik konularda çalışan kişiler için. Eğer gerçekten bir şey ortaya koyacaksan bu ortaya koymanın temelinde bilimsel araştırma ve geliştirme yatıyor aslında. Bu yeteneği bir öğrencinin ya da mezun olduktan sonra sağlaması gerekiyor aslında. Düşünün ki içinde bulunduğumuz bilgi çağında yeni buluşlar için gerekli zaman çok kısa. Çok enteresan. Şimdi bakın bir örnek vereceğim size. Mesela telefonun icadından biraz evvel söylediğim gibi elektrik ampulünün icadına kadar, yani iki icat arasında yaklaşık yüz yıl geçmiş vaziyette. Düşünebiliyor musunuz? Halbuki cep telefonlarının her on yılda bir G'ler diye tabir ettiğimiz yeni kuşak bir haberleşme sistemi geliştiriyor. Her on yılda bir. Bu kadar hızlı geliştiriyor. Ve biliyorsunuz her G, dört G, üç G, dört G bir önceki G'ye göre bin kat kadar daha yetenekli bir sistem aslında. Ve düşünün böyle bir yoğun çalışma içinde bütün dünya aslında bizler de bu kadar yoğun çalışma içinde katkıda bulunmaya çalışıyoruz. Bizim öğrencilerimiz projelerle katkıda bulunmaya çalışıyorlar. Dolayısıyla benim öğrencilere vereceğim en önemli öğütlerden bir tanesi bu gelişmelerin bilincinde olmaları, şu andaki gelişmelerin bilincinde olmaları ve kendilerini bu gelişmelere paralel olarak ayarlamaları ve adapte etmeleri aslında. Sadece bunu istiyorum öğrencilerimden. Evet.
Hocam, en başlarda konuşurken ilerleyen dakikalarda detaylandırırız demiştiniz.
Proje tabanlı eğitim modeli biliyorsunuz fiili olarak geçen sene başladı üniversitede. Tabii bu eğitim modeli içinde elektrik elektronik mühendisliği bölümü de var.
Demek ki biz artık geçen seneden itibaren öğrencilerimizi aldık. Bu senede yeni gelecek öğrencilerimiz yine bu modele uygun olarak gelecekler. Ve bu modele göre bu öğrencilerimizi yetiştireceğiz ve mezun edeceğiz. Şimdi tabii doğal olarak şunu öğrenmek istiyorsunuz. Yani ben bu modelde yetişirsem ne olacağım, ne yapacağım diye merak ediyorsunuz. Şimdi onu size kısaca anlatmaya çalışayım aslında. Bir kere bayağı bir çalışma yapıldı. Ben size söyleyeyim. Yani bunun perde arkasında, yani bu program yeni başladı ama bundan çok daha önce bu programın hazırlıkları çok yoğun olarak yapıldı. Tüm bölüm dersleri ki düşünün yıllardır klasik bir lisans eğitimi yapan bir bölümümüz ve klasik lisans eğitimi yapan bölümün oturmuş bir sürü meslek dersleri, temel dersleri var aslında. Şimdi düşünün bütün bu dersleri teker teker alıp yeni bir modele uydurmamız gerekiyordu ve biz bunu başardık aslında. Yani bu yeni program uygun biçimde revize ettik, başardık. Çok daha önemlisi bu programın diğer bir ayağı endüstri partneri. Diğer klasik programda bu ikinci planda genellikle kalıyor. Fakat bu yeni planda en önde gelen bir olgu. Endüstri partnerlerimizle birebir iç içe birlikte çalışmak, onlarla birlikte projeler oluşturmak ve öğrencilerimizi bu projeler üzerinde yeni bir takım projeler üzerinde çalışmalarını sağlamak üzerine kurmuş. Bunu yaparken bir mentor kavramı ortaya çıktı. Yani endüstri kuruluşlardan mentorlar istedik. Yani biz hoca bir ders verirken dersteki biz biliyorsunuz klasik derslerde, klasik programda hoca derse girer, öğrenciler önünde dersini verir ya da laboratuvarsa laboratuvarını verirdi. Şimdi burada ise artık durum daha değişik hale gelmiş oldu. Yani çocuğun öğrenmesi gelen temel konuları verdikten sonra artık çocuğu parça parça proje ağırlıklı bir takım problemlere yöneltmemiz gerekiyor. Bu problemler sadece hoca tarafından değil, aynı zamanda işte bizim partner olduğumuz bir takım kuruluşların bize sağladığı yardımcı mentorlarla oluyor aslında. Demek ki mentorlarla birlikte öğrencilere verecek projeler gerçekleşmesi gerekiyor ve şu ana kadar da yapılacak şeylerde büyük oranda bunu da gerçekleştirdik. Yani şu anda eğitime başlayacak olan yeni sınıflarda, yani ikinci sınıflarda yaklaşık olarak verecek derslerin içinde oluşturulacak projeler ve projelerde görev yapacak mentorlar da belli olmuş oldu. Dolayısıyla yani öğrencilerimizin tam da endüstrinin istediği gibi çok iyi proje deneyimine sahip olacak biçimde mezun olmaları sağlanacak bu amaçla. Yeni bir eğitim modeli var. Elektrik Elektrik Mühendisliği bu eğitim modeline geçmiş durumda fiilen Birinci sınıflarında çok başarılı bir geçiş süresi oldu bu senesi. Ben de bu sene bu birinci sınıflara ilk kez proje ağırlıklı olarak ders verme şansına sahip oldum. Çok yetenekli öğrenciler aslında. Çok da meraklı öğrenciler. Verilen projeleri çok ciddi ve merakla yapıyorlar. Yabancı dilleri çok güçlü, çok hoşuma gidiyor. Komünikasyon yetenekleri çok. Şimdi bu grup tamamen ikinci sınıfa artık proje ağırlıklı yeni programlara doğru uçmaya başlıyor aslında. Umuyorum inşallah son senelere doğru da bu programın mezunlarını görme fırsatını göreceğiz. Evet.
Hocam, size son sorum da tüm tecrübenize dayanarak geleceğin mühendis adaylarına, şu anki aday öğrencilere buradan ne söylemek istersiniz? Onlara öğütleriniz neler olur?
Nasıl söylesem, yani şimdi iddialı bir bölüm diye ben iddia ediyorum kendi bölümümüzü. Bu iddialı bölüme lisans eğitimi yapmak için geliyor bu öğrencilerimiz. Anlatabildim mi? Bu öğrencilerimizin yetiştirilmesi için tüm imkanlara sahibiz. Bir kere bunu garanti ediyorum. Yani gerek öğretim üyesi altyapısı ve gerekse mükemmel laboratuvar altyapısı bakımdan bütün imkanlar, yani bizde hepsi var. Bizim tek istediğimiz, bizim karşımızdaki öğrencimizde, bize gelecek öğrencilerimizde bunun bilinci altında aslında bizim istediğimiz şeyleri yerine getirmek. Ne olabilir? Mesela bunu ben size söyleyeyim. Bu belki öğrencilerimize bir öğüt olarak da söylenebilir. Bir kere dört yıllık lisans eğitimi başarıyla tamamlamak için benim kanımca bu yıllık deneyime göre kendinizi öldürmeye gerek yok aslında. Zannediyorlar ki yani ben öleceğim, perişan olacağım, mezun olacak kadar. Hayır. Her yıl düzenli bir çalışma planı içinde aslında çok başarılı bir eğitim süresi geçirebilirsiniz aslında. Yeter ki her yıl başarılı çalışın. Bir kere dikkat ettiğim husus, hocaların vermiş olduğu derslere sürekli olarak girin. Çok zor bir şey değil. Dikkat edici dinleyin. Hocaların vermiş olduğu homeworklar, ev ödevleri son derece önemli. Bunları mükemmel biçimde gerçekleştirin. Bu bence yeterli aslında. Ve bu süre de o kadar hızlı geçiyor ki bir bakıyorsunuz son sınıfa gelmiş durumdasınız ve mezuniyet durumuna gelmiş durumdasınız. Şimdi mezuniyet durumunda bir problem karşımıza çıkıyor. Benim önüme geliyorlar. Hocam ben mezun oldum, ne yapacağım? Ben zaten birinci sınıfta bile çocuklarıma söylüyorum aslında. Kulak çekme nasihati diyorum. Her zaman birinci sınıfta yaptığım şey. Diyorum ki bütün dönem içindeki Başarı ortalama notunuz nedir aslında? Eğer bu başarılı bir öğrenci ise aslında benim referans mektuplarımla istenilen yere çok rahatlıkla erişmeleri çok rahat olmuş oluyor, gerekiyor aslında. Bütün mesele bu. Bunu da birinci sınıfta hep söylüyorum. Arkadaşlar diyorum, bakın dört yıl çok hızlı geçer. Bu dört yıl içinde lütfen sizin tek dikkat etmeniz gereken şey yıl içi not ortalamalarınızı, başarı düzeylerinizi muhakkak belli bir şeyin üzerine tutun. Çünkü bu yalnız benim referans mektuplarına değil, fakat nereye başvurursanız başvurun her zaman karşınıza çıkacak bir olgu aslında. Dolayısıyla bunlar gerçekleştikten sonra işte bir sürü ben size örnek verebilirim. Bir sürü başarılı öğrencilerimi örnek olarak gösterebilirim. Bir referans mektubumuz yetiyor aslında. Çünkü o kadar çok yurt içinde ve yurt dışında ilişkilerimiz ve tanınmış işlerimiz var ki bizim e, referans mektubumuzu bekliyorlar aslında. Tabii ben bu referans mektubu da yazarken siz de şey yapıyorsunuz, değerlendiriyorsunuz. Boş ve şey yazmamam gerekiyor. Başarılı bir öğrenci ise bu başarılı öğrenciye uygun bir referans mektubu yazmam gerekiyor. Dolayısıyla öğrencilerime benim vereceğim son nasihat de bu. Lütfen bu dört yıllık eğitimi kendilerini öldürmeden ama çok düzenli bir şekilde ve not ortalamalarını daima üstünde tutarak mezun olmaya çalışsınlar. Gerisini hiç merak etmesinler. Gerisi bizim elimizdedir.
Değerli hocam, çok teşekkür ederiz bu akşam bize vakit ayırdığınız için, bizimle olduğunuz için.
Bilmiyorum yeterli mesajları verebildim mi, veremedim mi?
Tüm güzel öğütleriniz için bence çok keyifliydi ve çok bilgilendiriciydi.
Ama
Bir öğrenci olarak da söyleyebilirim bunu.
çok teşekkürler. Sizlerle konuşmak da benim için büyük mutluluktu. Umarım bundan sonra da tekrar görüşme ümidimiz olur.
Umarız hocam. Çok teşekkür ediyoruz size. İyi akşamlar diliyoruz.
Ben teşekkür ederim. İyi akşamlar. İyi akşamlar. Sağ olun. Görüşmek üzere.